Merhaba çocuklar. Bugün matematik konumuz günlük hayatınızda sık sık kullandığınız bütün, yarım ve çeyrek ifadelerinin gösterilişi. Şimdi hep beraber başlayalım. Hiç bölünmemiş, parçalanmamış varlıklara biz bütün diyoruz. Şu anda burada gördüklerinizin hepsinin birer pasta olduğunu, ekmek olduğunu, limon, karpuz olduğunu düşünelim. Bunlar şu anda hiç bölünmediler. Hiç mesela okunmamış bir kitap, hiç açılmamış da, hiçbir sayfası azaltılıp eksilmemiş, hiç yenmemiş bir ekmek, hiç içilmemiş bir bardak su. Bunların hepsi gözümüzde dokunulmamış, daha bütünlüğü bozulmamış varlıklar. Biz bu bütünleri iki eş parçaya, buraya dikkat edelim, eşit parçaya ayırdığımız zaman her birine yarım diyoruz. Bu pastamızı böldüğümüz zaman işte bu kısım yarım, diğer kısım da yarım. İkisi de yarım. Bu üçgen mozaik pastamızı bölelim. Bu da yarım. Bunu da böyle bölelim. Eşkenar dörtgenimizi. İşte bu da yarım. Yarım bardak su, yarım ekmek, yarım yumurta. Bunları zaten günlük hayatınızda da bol bol kullanıyorsunuz, görüyorsunuz. Ama eşit olması çok önemli. Biz bu eşit yarımlarımızı da eşit parçalara, iki parçaya böldüğümüz zaman buna da çeyrek diyoruz. Mesela bakın bu hiç dokunulmamış bir kumaş olsun. Biz bu kumaşı ne yapalım? İkiye bölelim. Yarımlar elde ettik. Şimdi bunu bir daha bölelim. Ve dördü de birbirine eşit. Bunların her bir parçasına çeyrek denir. Bu da çeyrek, şu da çeyrek, şu da çeyrek. Eşit bölebiliyorsanız farklı şekillerde bölme imkanımız da var. Mesela böyle yarım oluşturduk. Yarımları da gördüğünüz gibi böldüm. Yine çeyrekler oluşturdum. Bu da kare pastamız. Şu kısım çeyrek, bu da çeyrek, bu da çeyrek ve bu da çeyrek. Bir bütünün içerisinde kaç tane çeyrek var? Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 tane çeyrek oluşuyor. Bu güzel yuvarlak elmayı da bölelim ve bir daha bölelim. İşte burada da çeyreklerim oluştu. Eşit bölebildiğiniz sürece bölme şeklimizin çok önemli olmadığını söylemiştim. Bunu da sırf farklı düşünebilin diye gösteriyorum. Tam olarak Eşit bölebiliyorsanız, eşit parçalayabiliyorsanız istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Köşeden köşeye ya da kenardan kenara. Bakın burada da çeyreklerimi oluşturdum. Şimdi zaten bu bütün yarım çeyrekleri biz kullanıyoruz, biliyoruz da. Peki karşımıza nasıl sorular da geliyor? Karşımıza birkaç çeşitte geliyor. Mesela şunu çekelim. Diyor ki bir bütün karpuz kaç yarım karpuz eder? Bakın bu benim karpuzummuş şimdi. Ne yaptım? Bıçakla kesiyorum. İki eş parçaya ayırıyorum. İşte iki tane yarım karpuz eder. Peki benim elimde iki karpuz olsaydı, iki karpuz kaç yarım karpuz eder? Kesiyoruz ve bir daha kesiyoruz. İşte 4 yarım karpuzum oluştu. Peki 3 karpuz olsaydı ne yapıyorum? Kesiyorum, bir daha kesiyorum ve bir daha kesiyorum. 3 bütün karpuzumdan 6 tane yarım elde etmiş oluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Biz bunu şu şekilde de yapabilirdik. Her bir karpuzun içerisinde 2 tane yarım olduğuna göre o zaman 3 tane karpuzda da 3 tane 2, 3 kere 2, 6 tane yarım çıkar. Bu konumuzda çok fazla çarpma ve bölme kullanabiliriz. Aklınızda bulunsun. Peki şimdi de yarımları verelim ve yarımları bütünlemenizi isteyelim. Mesela bize 8 tane yarım karpuz verilmiş. Acaba kaç bütün karpuz eder? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Hemen bunları birleştiriyorum ve 8 yarımdan 4 bütün karpuz elde ediyorum. Peki 6 tane yarım olsaydı diyelim 6 tane yarımımız olduğunu düşünelim. 6 yarımdan kaç tane karpuz elde edebilirsiniz? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 3 bütün karpuz elde edebilirsiniz. Şimdi de bunların çeyreklisini yapalım. Çeyreklisini deneyelim. Mesela bir elma kaç çeyrek elma eder? Kestiniz ve bir daha kestiniz. 4 tane çeyrek elde ettiniz. Acaba iki elmadan kaç çeyrek elde edersiniz?
Kestiniz ve bir daha kestiniz. Bakın, bir elmadan 4 çeyrek elde ediyorsak 2 elmadan toplam 8 çeyrek elma elde ederiz. 3 elma olsaydı, bunu da keselim. 3 elmadan da 4, 8, 12 tane çeyrek parça elde edebilirsiniz. Kesirler konusunda bu sorular çıkıyor. Bir de şunlar çıkıyor. Mesela diyor ki 6 tane çeyrek, bir tane de yarımla ne kadar bütün elde edersiniz? Bir yarım, 6 tane de çeyrek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakalım neler yapabileceğim. Şimdi bu yarımı iki çeyreği bir yarıma dönüştürerek onunla birleştirdim. Ve bunları da birbirine birleştirdim. Bir yarım ve 6 çeyrekle iki bütün elde edebiliyorum. İki bütün elma elde edebiliyorum mesela. Peki 8 çeyrek elmayla kaç bütün elma elde edebiliriz? Hemen deneyelim. 8 çeyrek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakalım. Siz de evdeki kartonlardan benim gibi daireler kesebilirsiniz. Kavanoz kapakları ya da bardakla. Ondan sonra bunları böyle birbirine eşit bir şekilde parçalayabilirsiniz. Ben eve kullandım burada. Bakıyorum 8 tane çeyreğimden 2 bütün elma elde etmiş oluyorum. Kesirler konusunda bölme ve çarpmayı bol bol kullanacağımızı şöyle söylemiştim. Şimdi de birkaç farklı problemini gösterelim. Karşınıza gelebilecek problemleri göstereyim. Ondan sonra siz de kesirler konusunda çıkabilecek bütün soruları çözebilin. Mesela problem olarak şunu söyleyebilir. Der ki sınıfımızın yarısı 15 kişi. Sınıfımızın yarısı 15 kişi, sınıfımızın tamamı kaç kişidir? Böyle durumlar için en güzel ve rahat anlayacağınız şey daire çizerek çözmektir. Daire sizin bütününüzü gösterir. Ve burada sorumuzda mesela ne demiş? Sınıfımızın yarısı 15 kişi. Sınıfımızın yarısı ikiye bölünmüş, 15 kişiymiş burası. Bunlar birbirine eşit iki parça olduğuna göre ve sınıfımızın bütününü tamamını bize sorduğuna göre burası 15 ise burası da 15'tir. O zaman 15 artı 15 eşittir. 5, 5 daha 10. Elde var 1. 30 kişidir. Problemlerinizde birim yazmayı lütfen unutmayın.
Mesela başka bir soruda der ki bir düzine kalemin yarısı kaç kalem eder? Şimdi bize bu sefer de ne yaptı? Bütünü verdi. Dedi ki bu bir düzinedir dedi. Bu bir düzinedir dedi. Ve bunun yarısını bize soruyor. Bunu böl diyor. Yarısı ne kadar eder diyor. Biz bir düzinenin 12 olduğunu biliyoruz. Destenin de 10 olduğunu öğrenmiştik. Düzinenin 12 olduğunu biliyorsak yarısı 12'yi 2'ye bölersem 12'ye ulaşana kadar ikişer ikişer sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 6 kere saydım. 6 kere 2, 12. Kontrolümü yaptım ve bir parçanın 6 olduğunu buldum. Yani bir düzine kalemin yarısı 6, öbür yarısı da 6 eder. Mesela şöyle bir soru da gelebilir. 20 liranın çeyreğiyle mesela silgi aldım. Kaç lira param kaldı? 20 liranın çeyreğiyle. Demek ki bütün olan şey benim 20 liram. Bakın elmaydı, kitaptı, karpuzdu. Şimdi artık parayı bütün olarak düşünmemizi istiyor. 20 lirayı düşünmemizi istiyor. Bunun çeyreğiyle bir silgi almış. Hemen şekil çizip şeklimizi çeyreğe dönüştürüyorum. Ve burasıyla silgi almış. Geriye de bu kadar parası kaldı değil mi? O zaman 20 lira kaça bölünmüş? 4 parçaya bölünmüş. 20 lirayı ben de 4 parçaya bölerim o zaman. 20'nin içinde 4 kaç kere var? 20'ye ulaşana kadar 4'er 4'er say. 4, 8, 12, 16 ve 20. 5 kere saydım. 4 kere 5, 20. Kontrol çıkarmamı yaptım. 5 lira benim paramın çeyreği. Bakalım doğru mu? Farklı bir kalemle yazalım. Burası 5 ise çeyreklerin ve yarımların birbirine eşit olduğunu bildiğim için burası da 5'tir, burası da 5'tir, burası da 5'tir. Şimdi 20 liramın içerisinden 5 çıkarırsam 5'ini silgi almak için harcadığım için geriye 15 liram kalır. Ya da şekil üzerinde şekli çizenler rahatlıkla görmüşlerdir. 5, 10, 15 kalanı da görürüz. Peki neden sürekli daire çiziyoruz? Şöyle ki daire çizdiğimiz zaman soruları çözerken yarımı ve çeyreği görmemiz kolaylaşıyor. Ama biz bir kare çizecek olsaydık karenin çeyreği de kendisine benzediği için bir kare olduğu için kafamız karışabilirdi. Daha sonra ileride mesela daha büyük sayılara bölmek zorunda kaldığımızda 4'e değil de daha fazlaya böldüğümüzde kafamız karışabilir. Ama şekil olarak bize kendini en güzel gösteren Bakın, iki tane çeyrek çizdim size. Hemen ne oldu anlaşıldı değil mi? Ama eğer şu iki çeyreği kullanacak olsaydım, birleştirdiğiniz zaman acaba bu bir bütün mü, yarım mı? Tam olarak bunu kafanızda oturtamayabilirdiniz. O yüzden problemlerinizi çözerken lütfen daire kullanın. Size bütünü veriyorsa, mesela biraz önce bize 20'yi bütün olarak vermişti. Çeyreğini bulmak demek 4'e bölmek. Size eğer yarımını veriyorsa hemen şekli çizin. Yarım olan kısma verdiği sayıyı yerleştirin ve bütünü rahatlıkla görebilirsiniz. Çevrenizden, kitaplarınızdan bol bol bu tür sorular çözerek bütün yarım konusuna ait problemleri rahatlıkla yapabilirsiniz. Kolay gelsin.